Herkese merhaba. Ben Doçent Doktor Başak Boğday Saygılı, MODA Tasarım Öğretim Üyesiyim. Evet, hep bahsediyoruz sürdürülebilir giysiler, sürdürülebilir giysiler, sürdürülebilir giysiler. Peki sürdürülebilir giysilere aynı zamanda sürdürülebilir bir gardırop oluşturmamız gerekiyor. Bu sadece sürdürülebilir dönüşümlü kumaşlardan oluşan giysiler demek değil aslında. Bizim uzun süreli kullanabileceğimiz bir gardırop oluşturmak. Onun içinse pek çok şey var. Yani giysileri bir nasıl almalıyız, ne zaman almalıyız, neye göre almalıyız? Bununla ilgili pek çok değişken var. Ama ben bugün sizlere bununla ilgili bir seriye başlıyorum ve bugün sizlere ruh sağlığından bahsetmek istiyorum ki dün ruh sağlığını koruma günüydü. Bu kapsamda da insanlar evet ruh sağlığını korumayla ilgili pek çok şeye baktığımız zaman insanlar alışveriş yapmak ruh sağlığını korumak için depresyona girdiğinde alışveriş yaparak rahatlamak istiyorlar. Peki bu doğru bir şey mi? Kesinlikle hayır. O zaman almış olduğumuz, depresyondayken almış olduğumuz giysilerin hiçbirisini kullanmıyoruz. Kesinlikle depresyondayken giysi almıyoruz. Özellikle stil danışmanlığı yaptığım dönemde gördüm ki insanlar stil danışmanlığına neden ihtiyaç duyarlar? Ben daha öncesinde düşündüğüm insanlar herhalde giyinmeyi bilmiyorlar, kendi vücutlarını tanımıyorlar diye düşünürdüm. Halbuki tabii ki onlarla da ilgili problemler var. Onun da bir eğitimin olması gerekiyor. Ancak burada daha çok gördüm ki insanlar giysi alışverişlerini daha çok depresyonda olduğu zaman da gitmiş, almış, gitmiş, almış, gitmiş, almış, rahatlamış, rahatlamış. Ama döndüğünde halbuki dolaba girdiğinde o giysi daha büyük problemlere neden olmuş. Ve her sabah yine işe giderken yine aynı kıyafetleri giymiş. Neden? Çünkü gardıropta o kadar çok giysi var ki nasıl belirlesin? O da ona ayrıca bir psikolojik baskı oluşturmuş. Yani giysilerimiz aslında ne kadar çok psikolojimizle ilgili. Her zaman bahsediyorum, eğitimlerimde de bahsediyorum biliyorsunuz. Stille ilgili olan eğitimlerimde. Orada ne diyorum? Evet, bizim giysilerimiz psikolojimizi karşıya yansıtır ya da karşımızdaki kişinin psikolojisini anlamak için mutlaka onun giysilerine bakın. Kendisini zaten çok iyi bir şekilde ifade edecektir. Modu yüksek mi, mutlu mu, keyifli mi onu anlayacaksınızdır. Ya da tam tersini. Yani sadece davranışlarından değil, giyiminden de anlayacaksınız. Onun mutlu bir kişilik mi olduğu yoksa tamamen mutsuz, kendi karamsar giysileriyle anlatamayan bir kişi olduğunu orada zaten giysilerine bakarak anlayacaksınız. E işte o zaman bu durumda kendimizi anlatmaya çalıştığımız asıl konuya geldiğimizde, giysilerimize geldiğimizde aynı giysileri alıyoruz. E aynı giysileri alıyor olmamızın aslında hiç giysimiz olmadığı mı? Yok. O kadar çok giysi var ki kafamız karışıyor. Neyi giyeceğimizi bilemiyoruz. Sonrasında diyoruz ki e benim fikirlerimi öğrenmek için insanlar işte ben Steve Jobs gibi aynı kıyafetleri giyeyim. Aynı kıyafetleri giymenize gerek yok. Eğer giysi kombinlemeyi biliyorsanız zaten ki onun da planını programını yaparsanız giysiyle ilgili asla kafanızda bir problem olmaz. Asla bir zaman ayrılmaz. Sadece haftanın başında belirlemiş olduğunuz giysilere göre hareket edersiniz. Peki tekrar yine gelelim. Giysi satın alarak depresyon.
Depresyonu önlemek için yapılacak en büyük yanlışlardan bir tanesi. Çünkü giysileri almış olduğunuzda sadece o anlık bir rahatlama, paketi gördüğünüzde, paketi açtığınızda bir rahatlama oluyor. Bu tabii ki dijital ortamda geldiğinde o geliyor olması bile size bir heyecan katıyor. Sonrasında paketi açtığınızda, aa gerçekten oldu mu? Tekrar deniyorsunuz, oldu mu? Ya da mağazaya gittiğinizde gidiyorsunuz, deniyorsunuz, tekrar deniyorsunuz, aa ne kadar güzel oldu. Ondan sonrasında size bir rahatlama kazandırıyor. E, sonrasında ödemeler. Ödemeler geldiğinde düşündürüyor değil mi? Halbuki belki de hiç kullanmayacağınız bir ürünü sadece o anlık güzel oldu diye, keyfinizi yerine getirdi diye aldınız. Ama bunun bir de ödeme kısmı var. Kredi kartını gördüğünüzde şişirilmiş, balon gibi şişmiş bir kredi kartı. Neden? Çünkü her gittiğinizde, her canınız sıkıldığında gidip alışveriş yapmışsınız, gidip alışveriş yapmışsınız. Peki buna gerek var mı? Hayır. Halbuki bunun yerine deneyime harcamış olsaydınız o paranızı çok daha mantıklı olurdu. Deneyim için kullanırdınız. Depresyondayken aldığınız giysiyi hem nasıl kullanacağınızı sonrasında bilmiyorsunuz ya da kullanmıyorsunuz. Halbuki o anda planlamışsınız, şununla şunu giyerim, bununla bunu giyerim. Ama sonrasında dolaba koyduğunuz zaman hiçbir zaman o giysiye depresyonu hatırlattığı için o giysiyi eliniz uzanmıyor. Depresyonu hatırlatıyor. Çünkü o anda ne, nasıl bir canı sıkılmıştı o anı hatırlatıyor. O yüzden de gidip o giysiyi giymek istemiyorsunuz aslında. O yüzden giysiyle rahatlama yanlış bir rahatlama. Lütfen bu konuya dikkat edelim. Eh, bir taraftan da sürdürülebilir durumu. E, herkes her yerde diyoruz ki sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik. E peki sizler bu kadar gereksiz alışverişler yaparken nasıl bir sürdürülebilirlikten bahsedebiliriz? Biz kumaşları, tasarımları istediğimiz kadar sürdürülebilir hale getirelim. Gereksiz yere yapılan her bir alışveriş o sürdürülebilirlik için yapılan çalışmaların hepsini alt üst ediyor. Gereksiz yere alışveriş yapmayalım lütfen. Sadece ihtiyacımız olan giysileri alalım. Onlar için de belirleme, planlama yapmamız gerekiyor. O planlamayı yaparsak zaten neyi nerede giyeceğimizi bilirsek, kendimizi bilirsek, bizim nerede olduğumuz, nasıl olduğumuz ve nereye ulaşmak istediğimizle ilgili bilgileri elde edersek, sonrasında kendimizi, işte saçımız, renk, cilt rengimiz, kaşımız, gözümüz, bunların renklerini belirlersek, bunlara göre nelerin bize hangi renklerin uyumlu olduğu, hangi modellerin beden tipimize göre daha uygun olduğunu belirlersek, o zaman işte asıl sürdürülebilir bir gardırop oluştururuz. Yani uzun zamanlı bir gardırop oluşturabiliriz ve sonrasında da hiç kafamız karışmadan tık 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 neleri giydiğimiz belli olur. Neyi ne zaman giydiğimizi biliriz. Gereksiz alışveriş sürdürülebilirliğin, sürdürülebilir bir gardırobun en önemli ve olmaması gereken şeydir. Lütfen gereksiz alışveriş yapmayalım.
Evet, umarım bu video pek çok kişiye ulaşır ve çok kişiye fayda sağlar. Çünkü gereksiz alışveriş sürdürülebilirliğin en büyük düşmanı. Bizler sürdürülebilirlik için o kadar çok çalışma yaparken, hem kumaş hem de tasarımsal anlamda pek çok çalışma yaparken insanların gereksiz yere alışveriş yapıyor olması işte o sürdürülebilirlik için yaptığımız bütün çalışmaları baltalıyor. Lütfen bu konuda sizler de hem bizlere hem de dünyamıza destek olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.